Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Moda Kalite'yi mağazasını sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Moda Kalite mağazası Van'da 4 tane mağazasıyla, şubeleriyle sizin hizmetinizde sevgili dostlarımız. Armine markaları ve de Sir markaları, Ecer markaları, FBI markaları, Bogazza markalarını burada bulabilirsiniz sevgili dostlarımız. Nerede sevgili dostlar? Kazım Karabekir Caddesi, Garanti Bankası yanı, No 97 98 İpek Yolu Van'da. Sevgili dostlarımız, gerçekten muhteşem bir mağazayı, giyim mağazasını sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Bay bayan bütün modelleriyle bu güzel kalite mağazası sizlerin hizmetinizde. Değerli dostlarımız, gerçekten muhteşem bir alan içerisinde bu güzel mağaza sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Görüyorsunuz, piyasanın en güzel modelleri burada bulabilirsiniz güzel dostlarım. Hakikaten bay bayan üzerinde monttu, kabandı, takım elbiseydi, ayakkabıydı, kemerdi, gömlekti, her türlü giyim modellerini burada bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Takım elbise, tek ceket, klasik giyim elbiseleri, bayan giyimleri, kalite damatlık setini, damatlık takımlarını, gömlek, ayakkabı, kemer, yelek, kol düğmesi, çorap, pavyon gibi bu güzel alışverişlerinizi burada yapabilirsiniz. Değerli dostlarımız, görüyorsunuz, böylesine güzel bir mağazayı sizlere tanıtıyoruz. Ben televizyon programcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Bu güzel mağazayı çekmekten dolayı gerçekten çok gururluyuz aynı zamanda sevgili dostlarımız. Görüyorsunuz güzel ayakkabıları, böylesine güzel ürünleri, çoraplarımız, montlarımız, ayakkabılarımız, her şey burada mükemmel gerçekten. Çok güzel, mükemmel bir mağazayı sizlere tanıtacağız inşallah değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlar, Kalite giyim mağazamızın ürünlerini sizlere tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi ayakkabılarıyla muhteşem bir ambiyansı olan ve de kalite mağazasının bu güzel spor ceketlerini, ayakkabılarını, kotlarını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlar. Envai çeşit burada. Kumaş pantolonlarıyla da sizlere hizmet sunan kalite giyim mağazası gömlekleriyle de gerçekten sizlere en güzelini, en şahanesini, en mükemmel bir şekilde sizlere sunuyorlar. Moda Kalite Van'da 4 tane şubesiyle beraber sizlere hizmet sunuyor sevgili dostlarımız. Yine kazak çeşitlerimiz, kumaş çeşitlerimiz her yönüyle en güzel bir şekilde sizlere gördüğünüz gibi hizmet sunuyorlar. En güzel modelleri Vanların hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Görüyorsunuz kabanlarımız, böylesine güzel kabanlarımızı sizler için sunmuşlar değerli dostlar. Muhteşem giyim mağazası gerçekten Van'da muhteşem bir şekilde sizlerin hizmetinde sevgili dostlar. Evet, moda şimdi moda kalitede diyoruz ve de bu güzel modelleri sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Türkiye'nin en büyük ve en iyi markalarını sizlere sunuyorlar sevgili dostlarımız. Kaliteyi şık tasarımlarla tamamlıyorlar ve en güzel tarzı ve en modern kıyafetleri sizler için aynı zamanda kaliteli ve şıklığın adresi olan Moda Kalite 4 tane şubesiyle Van'da muhteşem bir şekilde sizlere hizmet etmenin haklı gururunu yaşıyorlar değerli dostlarım. Tabii ki insan şıklığın, zarafetin, görkemin aynı zamanda en şık olmanın zarafetini içinde, gönlünde, üstünde görmek ister. Tabii ki kıyafetler de insanı mutlu eden en güzel ambiyanstır aynı zamanda. Bu güzel kıyafetleri üzerinizde kim görmek istemez diyoruz. Böylesine şık mont, takım elbise, kravat, kemer, ayakkabı gördüğünüz gibi Evet sevgili dostlarımız, gerçekten kalite giyim mağazası Van'da en güzel bir şekilde sizlere hizmet etmenin haklı gururunu yaşıyor. Böylesine güzel ceketlerimiz, montlarımız gerçekten sizler için hazırlanmış en güzel bir şekilde bu güzel tekstil ürünleriyle sizlerin hizmetinde olan bu güzel mağazayı sizlere tanıtıyoruz sevgili dostlarımız. Görüyorsunuz kemerlerimiz rengarenk, yine kapşonlarımız, çoraplarımız, ayakkabılarımız en güzel bir şekilde sizler için dizayn edilmiş. Burada mükemmel bir şekilde sizlere hizmet etmenin haklı gururunu yaşıyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi ayakkabıdan, gömlekten, kazaktan, yine kadife pantolonlarımız çok güzel gerçekten. Yine burada gördüğünüz gibi muhteşem bir alan içerisinde kadife pantolonlarımız, gördüğünüz gibi montlarımız, ceketlerimiz, kumaşlarımız ve de gömleklerimiz en güzel bir şekilde Vanların hizmetinde değerli dostlar. Görüyorsunuz. Bu güzel mağaza yaklaşık 4 tane şubesiyle sizlerin en güzel bir şekilde hizmetinde, geniş alanı ile alışveriş yapabileceğiniz en nezih ortamı sizlere sunuyorlar değerli dostlar. Hakikaten bu güzel mağazayı sizlere bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, kalite mağazalarımız.
Bir röportaj yapalım.
Evet, yapalım.
Arkada
Hoş geldiniz.
Yok, aşağıda Mustafa Bey.
Hı?
Mustafa Bey aşağıda.
Tamam. Evet sevgili dostlarımız, kalite mağazamızın aynı zamanda tanıtım şeflerimizden diyoruz. Kendilerini bir tanıyalım bakalım. Merhaba.
Merhabalar efendim.
İsminiz neydi?
İsmim Mustafa İnanlı.
Mustafa abicim nasılsın?
Teşekkür ederim efendim. Siz sormalı.
Buradan seni var ya Kadir Savun'dan daha yakışıklı görüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ilk mağazaya geldiğim zaman seni gördüm, seni tanıdım. Böyle yüzünüz, kalbiniz, nurhani bir duruşunuzla sizleri çok sevdik, çok beğendik. Gerçekten buranın aynı zamanda gülü gibisin.
Çok teşekkür ederim.
Mustafa Bey, Şu ürünleri bize beraber bir tanıtalım.
Tanıtalım tabii ki.
Eyvallah. Güzel insan. Mesela evet.
Mağazamız Moda Kalite olaraktan Van'ın en seçkin mağazalarından biridir.
Evet. 4 tane şubesi var.
4 tane şubemiz var.
Sahipleri Mustafa Arslan, Yusuf Arslan ve de Ömer Arslan değil mi güzel dost?
Doğrudur efendim.
Eyvallah. Sağ olun. Ürünleri tanıtalım.
Tabii ki tanıtalım.
Buyurun.
Mağazamız 2700 metrekareden oluşmaktadır.
Ey maşallah.
Mağazamızda 3 kat erkek, 3 kat bayan ürünlerimiz mevcuttur. Bu ürünler içerisinde A'dan Z'ye ne isterseniz halkımızın hizmetinde ve satışındadır efendim.
Helal olsun. Mustafa abiciğim.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bir ürünlere de bir dalalım.
Tabii ki tanıtalım. Şimdi isterseniz şöyle şu kısımdan başlayalım mı efendim?
Başlayalım. Tabii tabii. Tabii.
Gömleklerimiz,
Evet, gömleklerimiz.
şöyle pantolonlarımız, ayakkabılarımız.
Evet, pantolonlar. Ne kadar güzel.
Akabinde şöyle dönüyoruz efendim.
Evet.
Sezon itibariyle kazaklarımız, her markadan oluşan kazak reyonlarımız.
Çok güzel. Ve de mevsimlik aynı zamanda.
Tabii ki mevsim olayımız var.
Şeyine göre kumaş pantolonlarım.
Kumaş pantolonlarımız, tensel kumaşlarımız bunlar. Abime söyleyeyim, kaban ve montlarımız. Devam ediyoruz efendim.
Evet, çok güzel.
Yine aynı reyonlar üzerinden devam ediyoruz. Kazak modellerimiz.
Süpersin Mustafa abi.
Sonrasında kadife pantolonlarımız.
Evet.
Kışlık oduncu gömleklerimiz ileride.
Değil mi Mustafa abi? Oduncu gömleklerini de görelim. Kadife pantolonları, oduncu gömleklerimiz.
Evet efendim.
Evet Mustafa.
Sonra dönüyoruz efendim yine kadife pantolonlarımız.
Evet, kadifelerimiz.
Şöyle ilerleyelim efendim isterseniz.
İlerleyelim.
Yine kaban modellerimiz mevsim itibariyle.
Evet.
Kaşe gruplarımız.
Güzel. Ne güzel.
Sonrasında yine pantolonlarımız.
Kumaşlarımız.
Karşıda tek ceketlerimiz efendim.
Süper, 10 numara.
İleride deri montlarımız.
Evet. Deri montlarımızı görelim.
Deri kabanlar, deri montlar.
Muhteşem, çok güzel. Evet. Yine spor ceketler.
Tabii ki spor ceketlerimiz efendim.
Evet abi, çok güzel. Tebrik ediyorum. Mustafa abiciğim süpersin.
Teşekkür ederim efendim. Burası da spor bölümümüz efendim.
Evet, yine burada. Değil mi?
Spor oduncu gömleklerimiz, hırkalarımız, oduncu tarzı gömlekler, hırkalar, kazaklar, polar ürünlerimiz.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Mustafa abiciğim sen.
Efendim buyurun. Yine karşı reyonumuz montlarımız spor.
Değil mi?
Kaşe ceketlerimiz.
Evet.
Mustafa abicim.
Çıkalım mı? Buyurunuz efendim.
Çıkalım abi. Evet.
Evet, şöyle şu an bayan bölümümüze ilerliyoruz efendim. Şurası da bayan bölümümüz efendim. Bayan, yakalım ışıklarımızı. Bayan bölümümüzde efendim yine aynı şekilde bayan bluzlarımız, eşarplarımız, ikili takımlarımız,
Evet. Çok güzel.
sonrasında tek bluzlarımız, anne gruplarımız, İleride tek eteklerimiz, büyük bedenlerimiz mevcut efendim. İlerliyorum.
Evet, çok güzel.
Şöyle buyurun bakalım efendim.
Mustafa abi sen süpersin.
Çok teşekkür ederim efendim. Şurası tek etek grubumuz. Her model, her renk mevcuttur efendim. Şöylesine bakalım efendim.
Mustafa abi. Bunlar normal
Bunlar evet gömleklerimiz, bayan gömlekleri, ayakkabılarımız, fantazi gruplarımız.
gömlek. Bayan ayakkabılarımız. Evet.
Şöyle buyuralım isterseniz.
Tebrik ediyoruz.
Buyurun efendim.
Evet sevgili dostlarımız, kalite mağazamızın müdürü Şahin Adıgüzel dostumuz şimdi bizlere ürünleri tanıtacak. Merhaba değerli dostum.
Merhaba Ercan Bey, hoş geldiniz Van'ımıza.
Hoş bulduk.
Öncelikle bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de sizlere teşekkür ederim.
Ercan Bey, mağazamız Van merkezde 3 tane mağazadan, 4 tane mağazadan oluşmakta olup en büyük mağazamız burası Moda Kalite. 2300 metrekare kullanım alanına sahip. Burası bu bulunduğumuz kat şu anda abiye, özellikle düğün, nişan, söz, özel günlerde giyilebilecek ürünlerimizden oluşmaktadır. Burada gördüğümüz ürünlerimiz tamamen abiye, bayanlara hitap eden bir reyon.
Evet.
Burada genelde tesettür ve hitap eden ürünlerimiz.
Tamam.
Burada Van'da özellikle bu kadar abiye ve buna benzer ürünlerde bol miktarda çeşit grubu olarak bizde bulunmaktadır.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Gelen müşterilerimiz genelde boş çıkmamaya gayret ediyoruz. İstedikleri her ürünü burada bulabiliyorlar. Buradaki abiyelerimiz de biraz daha kapalı, bayanlara hitap eden ürünlerimiz. Daha da kapalıdır. Abiyelerde özellikle tasarım ürünleri, tasarım ürünleri üzerine çalışan firmalarımızla biz ağırlıklı çalışıyoruz. Aşağı yukarı 8-9 firmamız var. Türkiye'de isim yapmış firmalar.
Tesettür giyimde tek marka olan ürünler. Bunların yanında da müşterilerimiz burada giyindikten sonra terzi bölümümüz var. 30-35 yıla aşkın tecrübesi olan bir terzimizle birlikte çalışmaktayız. Müşterimizin ekstradan istedikleri tüm ürünlere de burada müşterimize kolayca hizmet sunabiliyoruz. Burada da yine aynı şekilde abiye gruplarımız mevcut. Çeşit olarak çok.
Evet.
Renk renk, müşterilerin istediklerini renklere göre, tasarımlarına göre, taşlarına göre bayağı ürün zengin yelpazeye sahip. Bu taraf kışlık ürün. Burada da Van'da yöresel kıyafet olarak dediğimiz bindallı, genelde kına gecelerinde giyilen ürünlerimiz. Bunlar da özel tasarımdır. Bunlar da yine isim yapmış firmalarla çalışmaktayız.
Bir tane çıkartalım Şahin Bey.
Tabii ki. Özellikle burada Bindallı'da böyle bordo dediğimiz çok tutulan, özellikle Van'da yöresel kıyafetlerde çok tutulan ürünlerimizden bir tanesi böyle. Taşlı, işlemeli. Bu ürünler özellikle çok tutuluyor. Buna benzer ayrıca bu renk mavi dediğimiz yine bindallı grubuna giriyor. Bundan da çok tutulan, özellikle bayanların çok tercih ettiği bir renk. Tabii bu gösterdiklerimiz yelpazenin çok az bir miktarını oluşturuyor. Bunun dışında bu tarafta da boydan elbiselerimiz mevcuttur. Yani abiye değil de boydan elbiselerimiz mevcuttur. Bunlarda da genelde tesettür ve açık giyinen bayanlara hitap eden ürünlerimiz. Bunda da özellikle tasarım ürünler, işlemeli, taşlı ürünlerden oluşmaktadır. Kumaş kalitesi, tül kalitesi bunlar da fevkalade. Herhangi bir sıkıntı olmayan ürünler. Bu taraf şeydir, pardüsüdür abi. Buraya çekmemize gerek var mı bu tarafı?
Evet.
Buradaki gruplarımız da genelde biraz daha orta yaş, anne, daha da biraz beden olarak büyük beden gruplarımız bunlar. Battal boy dediğimiz. O tür müşterilerimizi de boş çevirmemek adına o ürünlerimize bulunduruyoruz. Gayet de olumlu tepkiler alıyoruz.
Evet Şahin Bey, çok teşekkür ederiz. Güzel bir şekilde bizlere burayı tanıttınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyoruz. Her daim nerede kalın? Kalite mağazasında kalın.
Çok teşekkür ederiz. Tekrar Van'ımıza bekliyoruz sizi inşallah. Yeni ürünlerimizle, yeni inşallah nasip olursa yeni mağazalarımızla inşallah sizi tekrar görmek istiyoruz.
İnşallah Şahin Bey. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli dostumuz.
Sağ olun. Oldu mu abi yoksa?